Selamlar hepinize dostlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün ben varım. Karşımızda Fall Guys var ve göklerden yok. Bu sefer göklerden değil. Bu sefer normal oyun içi olarak bize eşlik eden e, Taner Bey var. Taner'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Türkçe meali düşen geyler.
Evet, düşen gayler. Taner P S beşten oynuyor. Taner'im maşallah efendim.
Ay maşallah.
Evet Taner, bugün bir düşme eğleyeceğiz. Ne düşünüyorsun bu husus hakkında?
Gece izliyor. Gelecek zamanı eylemekle. Var ya oyun hiç yok.
Taner ne, bize çevir bakalım ne diyor şimdi burada?
Çeviremedim yemin ederim.
Niye lan sen İngilizce İngiliz adamsın ya, sen çevirsen bize bize sıkan adamsın, bunu bilmen <laughs> lazım.
Girer. İmam nerede? Aa yan yanayız lan.
Yanındayım bak. İmam millet, imam kim?
Gel İmam saplayayım sana.
Gel lan.
Ben bu oyunda iyiyim bu arada.
Tabii efendim.
Lan e, emin misin? Taner önümde koşuyor.
Harbi iyiyim.
Taner bekle lan, beni bekle lan, millet beni tutuyor. Lan düştüm. İkinci kez düştüm. Bir kere daha düşememiş.
Ben iyiyim dedim sana.
Şerefsiz bastı gidiyor ya.
Ben birinciliğe oynuyorum şu an.
Oha. Oha, bu kadar beklemiyordum. Bu kadar beklemiyordum. Bak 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 nasıl oynuyor, bak bak bak. Deli deli, yemin ediyorum deli bu çocuk.
Ama şu yumrukların
Hayır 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 hayır. Az siktir ya, düştüm. Oha. Taner bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Düştün Taner, bir düştün.
nazar.
<laughs>
Olsan nazar de.
Nazar değdirdim sana. Hop. Neredesin lan? Gel bakayım. Gel, bekliyorum. Gel, yani yan taraftan da gidebilirdin ya Taner. Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya gel lan.
Sen, sen misin lan o? Kim lan bu?
Kimi lan bu? <laughs> Tut.
Geç oğlum geç, askerlik tecrübe.
<laughs>
Aha. Tövbe.
Yürü hadi, yürü yürü. Az kaldı, az kaldı hadi.
Ananı avradını.
Lan. <laughs> Gözümün önünde çocuk uçtu.
Oğlum bu zormuş.
Hadi. Lan oha! Oha! Nasıl düştüm ben oradan? Ben oradan nasıl düşmeyi başardım ya? Ve başardım. Evet. Ben bitirdim Taner.
Tanrı gelmek üzere. Tanrı geldi.
<laughs> Tanrı gelemedi.
Ananı.
Ve Tanrı da geldi.
Oy.
Evet. Bizim ekip geldi herhalde. Herkes üçüncüyüz Taner'cim şu an. Ve geçtik.
Bu arada hiç düşmezsek gay olmuyoruz.
Başardık. Efendim?
Düşen gaydir.
Düşmesek gay olmuyoruz, evet.
Oyunun adını düşen gaydir diye değiştir.
<laughs> Evet. Düşen gayler. Videonun ismini öyle mi koysam lan?
Oğlum bu ne? Hiç oynamadım bunu. Zordur.
Ben aa bu ne lan değişik. Taner videonun başına öyle bir şey mi koysam? Bak çevir bir bakayım bize ne diyor.
Aa videonun başlığı buldun bulundu.
Düşen gayler.
Sen bir sapık mısın?
Oha.
Çeviremedim, yetişemedim. Düşen gayleri düşünüyordum ha. Hı.
Taner biz bu bölümü geçemeyeceğiz gibi.
Anlamadım ki hiç oynamadım.
Ben de anlamadım. Ne yapacağız şimdi?
E bakalım millet bir düşsün önümüze.
Tamam. Ne oluyor?
Ee.
Aa. Aa kolay lan. Ananı. Aa. Oha biraz zor.
Ha siktir, ben düştüm. Ben düştüm.
Ben milleti önceden izliyorum ben. Ne yaparsa bilirler.
Dur bir saniye, yolları gösteriyor.
Düştü mesela. Ama yolları nerede gösteriyor?
Karşıda gösteriyor. Şuradan mı?
Oha! Şimdi gördüm onu. Ne oldu, ben bok yolunda mıyım şu an? Bir dakika. Aa tamam. Aa zevkliymiş.
He, şuradan. Evet lan, az çok anladım.
Ananı ben neredeyim?
Lan bırak beni geri zekalı karakter.
Tamam ben seçtim dayı.
Düz devam et, düz devam et, düz devam et, düz devam et.
Tamam. Ee, ne?
Düz devam et. Hayır ya, düz değilmiş.
Düz düz.
Yanmış.
Aa!
Tamam geçtim, şuradan da geçeceğim.
Oğlum karışıyor, yollar değişiyor ya. Tamam buradan yana gidiyoruz. Aha değil gitmiyormuş.
Ee, buradan nereye?
Aa bunu zor yapmışlar ya.
Ha, hadi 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 hadi.
Düz mü?
Hadi hadi hadi. Şimdi nereye? Düz mü? Düz mü? Düz mü? Evet, düz düz düz.
Düz düz düz. Düz oğlum, başka nereye gideceksin zaten?
Tamam geçtik.
Geçtim. Geçsene.
Geçtik. Ben geçtim. Sen geldin mi Taner? Geçtin mi sen?
Abi elenen gay işte bu. <laughs> Videonun.
Evet. E, düşen gay.
Oha ne diyor? Biraz karışık ama ha, değişiyor yollar.
He. Evet evet. Baksana karşıda ekran var ya, oradan yolu takip etmen lazım. Bastığın ışık, bastığın şey sana hangi ışığın açık olduğunu gösteriyor. Misal bak basıyorsun ya falan. Oradan hangisinin açık olduğunu falan gösteriyor sana.
Fall Guys'taki en zeka gerektiren oyundu bence, zevkliydi.
Evet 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 biraz.
Dın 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 dın.
<laughs> Sherlock. Dın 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 dın. Ne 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 ne.
Çık
Geçtik hocam. Geçtik.
sandık sandık.
Baksana Taner, çok az. üç kişi elenmiş lan.
Fuat niye açtın lan? Bir daha tekli oynayalım. Seninle de dövüşeyim.
Tekli değil ya. Çevir bakayım Taner ne diyor bize. Oğlum sen oyunları İngilizce oynayan adamsın. Burayı mı çeviremiyorsun ya?
Zor yemin ediyorum.
Nasıl zor oğlum ya? Ne yapacağız şimdi Taner, burada olay ne? Bize onu anlatman lazımdı ama.
Dur bir.
Takımlar var. Sarı kişiyim.
Jinx ne? Jinx ne? Bu terimi Fall Guys bulmuştur eminim.
Players remaining.
Ha, vantilatörün üstüne atla hadi.
Vantilatörlük bir olay olduğunu düşünmüyorum. He, şurada şeyler vardı, onlara mı diyecektik acaba ya?
Ne oluyor? Ben yukarı çıkınca ne oluyor yani?
Ben de anlamadım. Olay ne?
Allah çözemedik ya. Ananı anlamadığımız için mi kaybettik?
Şu dur bir saniye, şu elemanlar beni bırakın.
Dayı olay ne ya?
Ben de bilmiyorum.
Kimse anladı mı? Ben ilk defa anlamadım bu kadar.
İns- anlamışsam ben de ilk defa oynuyorum.
Tamam, ne yapacağım? Yani bundan havaya gidip ne yapacağım?
Havalık bir olay olduğunu düşünmüyorum ya. Şu arkadaşları bir tutmak lazım sanki. Oğlum dünyanın en cahil... Evet, bu bölüm gay olduk arkadaşlar.
<laughs>
Bu bölüm biraz gay olduk.
Fall Guys.
Fall Guys.
Niye böyle oldu ya? Hadi oğlum hiçbir şey mi yapalım?
Pembişi pembişi şeyler de senin etrafında var değil mi?
Ne ya, anla bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, ben birilerini yakalamaya çalışıyorum. Gel bakayım, bize pembişi olmayan kaldı mı?
Pembe,
Galiba öyle bir şey herhalde.
pembe iyi bir şey mi?
Bilmiyorum ne işe yaradığını.
Ben pembe. Aa, pembeyken birini mi falan mı tutacaksın?
Galiba herhalde.
Gel lan.
Nasıl eğlendik ya?
Ananı.
Nasıl ya?
Hiç çözemedim ya. Hiç çözemedim. Hiç
Bütün maviler elendi. Hocam bitti.
çözemedim. Çık çık çık.
Evet, anlamadım.
Çık lan.
Çık çık, kapat kapat.
Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Stay, skip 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 skip. Skip atıyorum Taner.
Ne misin? Nasıl konuşuyorsun? Ne kadar ayıp ya.
Kusura bakmayın da.
Oğlum sapık mısın sen ya? Ne, neler söylüyorsun ya? Abi çoluk çocuk, insanlar, kadınlar, hanımlar nasıl kelimeler kullanıyor bu oğlum ya? Bu delirmiş.
Tamam, solo açıyorum o zaman.
Evet, senle de dövüşelim. Aa, çok
Aa, güzel bölüm. Evet, güzel bölüm.
kolay. Yani bunda düşersem hatta kanalı kapatıyoruz. <laughs>
Evet, burada da düşersen, burada da gay olursan Taner, gay olacaksın. Hakikaten bu sefer gerçekten gay olacaksın.
Sen bir sapık mısın?
Düşen gayler. <laughs>
Hadi bir deneyelim ya. Şansa imam
Ha bırak bırak bırak. Hadi hadi. Hadi.
çok kolay, çok.
Aşırı kolay, aşırı kolay. Buradan da ölme yani. Buradan da yapma. Oğlum solo çok sıkıntı ya. İlk yirmi altıya giremezsen bitti.
Güzel işte.
Adam açtı, adam açtı, adam açtı. Taner sana yan yana şu an.
Hangisi? Aç lan birini aç.
Hadi aç birini, aç birini, aç birini.
Aa, ortayı tutturdu şerefsiz ya.
Aferin.
Keşke tutturmasaydı.
İkinciyim galiba. İkinciyim galiba. Oha, üçüncü. Lan o nasıl öyle? Üçüncüyüm. Üçüncüyüm.
Tebrikler. <laughs>
Oha oğlum bu daha çekişmeli lan. İlk yirmi altıya giremezsen bütün, en azından diğerlerinde ekip geçti mi sen de geçiyorsun.
Ama bu güzel.
Oha oha, elenenlere bak.
Yaşıyoruz.
Evet, başardık. Bugün de gay olmadık.
Hadi ver bakayım güzel.
O sondaki altıgenli final maçı var ya, en zevk aldığım.
Taner bu sefer evet o evet oraya oraya ulaşabilmek lazım ama işte.
Çok zor. Çok zor.
Run, burayı çevirirsin bence ya.
Tamam ulaşırız ya. Bunu ben seviyorum. Bu güzel. Şu en baştaki şu ikili dönemeçlere dikkat. O kadar.
Evet.
One zaten zıt yöne vuruyor. Hızlı olursan geçiyorsun.
Aynen.
Durma yok ama bunda.
Biliyorum ya. Bunda durmak yok.
Ha oynuyor mu?
Lan! Elendim.
Ne yapıyorsun?
Elendim.
Yemin et.
Evet.
<laughs> Oğlum çok basit lan. Bu uzun sürüyor. Onu sevmiyorum. Beynim bir dönüyor.
Ee, bir beyin şeysi yaşıyor Taner. Ben nasıl ben nasıl elendim ya?
on altı tane.
Ya ben nasıl elendim ya? Nasıl ilk elden elendim ya?
Baba çok.
Normalde o elde iyiydim ya.
Neyse lan.
Evet Taner Taner ilerliyor.
Ananı. Ananı. Tamam sorun yok sorun yok sorun yok.
Oğlum senin çar siyah değil miydi lan?
Ben de öyle ayarladım az önce de ne oldu bilmiyorum.
Siyah rengi. Ne oldu?
Aa bitti bu kadar.
<laughs>
Abi final.
Final mi?
Ver altıgenli bir final. Ver kaç kişi düştü? Ver altıgenli final.
Baya kaç kişi kaldı lan?
Elim ayağım titresin ya. Yemin ederim heyecan.
Evet.
Ver altıgenli final.
Hadi.
Ne geldi? Ananı ya. Bu çok zor.
Yine yok lan.
Oğlum bu zor oldu ya.
Yapabilirsin Taner. Başarabilirsin. Sana inanıyor ve güveniyorum.
Abo.
Ama dur lan, bu baya sıkıntıydı ha, haklısın.
Ölüm ölüm.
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 Ölüm sen var ya. <laughs>
Bu niye bu kadar minnak? Ananı.
Hayır, ters taraf, ters taraf. Milleti takip et biraz. Taner winimiz olmayacak. Ya ters taraf kapı açıldı bir kere, görmüyor musun ya? Kör gözünü seveyim senin ya.
Allah'ım. Günün zeka seviyesi bu ya. Oğlum çok zor.
Senin.
Ben dedim zaten ben beceremem dedim. Görür görür.
Yok oğlum ya, güzel bölümdü ya bu.
Oğlum bir de birincilik ya. Ne?
Neyse birincilik sağ taraf, sağ taraf, arkanda arkanda arkanda.
Ben kapıyı görmedim ya. Neyse tamam.
Hayır dur, sen P S'ten oynuyorsun değil mi? O biraz sıkıntıydı. Sol taraf, sol taraf, sol taraf, orası değil.
He, niye ben oynayamadım hiç?
<laughs>
Oğlum baştan ön yargı var ya.
Evet evet ya.
Ön yargı.
Sağ taraf orası değil, kapı açık bak bir kere.
Aa hayat bitti.
Hayat bitti. Biri bitti.
Koşmayın. Aa! Dayı çok zor zaten. Zor değil de aslında da mantığı bir tık geç kavradım.
Evet.
Ben alternatif olarak da açılıyor sandım kapılar.
Evet. Hayır, alternatif olarak açılmıyor, tek kapı. Evet Taner, skipliyoruz, skip geçiyoruz.
Evet dostlar, bugünkü düşen gayler maceramız da bu kadardı. Bugün de gay olmayı başardık Taner. Ne düşünüyorsun?
Üzgün müsün?
Evet, bugün de gay olduk. Bugün de üzgün <laughs> L G. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere.
Oo.
Kendinize iyi bakın. Taner'e de bizlere bu videomuzda düşen gayler videomuza eşlik ettiği için kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Rica ederim. Görüşürüz.
Rica gay. <laughs> Hoşça kalın dostlar.